Merhaba arkadaşlar. Benim zeka küpü videom izlenme rekoru izlenme rekoru kırdığım için ondan bir tane daha video çekmeyi istedim. İlk olarak hemen geçelim videomuza. Elinize bir tane kağıt kalem alın. Şimdi size algoritmaları öğreteceğim. Sonra da zeka küpü nasıl çözülür onu öğreteceğim. Bakın hemen hızlıca başlayalım. Yukarıda R yazıyorsa şöyle şu küpün sağ tarafını şöyle getireceksiniz. Üste kaydıracaksınız. Right üstünde de bir R, yani üstünde bir tane de nokta varsa böyle yapacaksınız. Sonra diyelim left yazıyor, L yazıyor. L'de böyle yapıyorsunuz. Daha ter, daha böyle biraz karışık. L üstünde nokta olunca da biliyorsunuz tersi böyle yapılacak. Sonra size front'u göstereyim. Front'ta şurası var ya, şurayı saat yönünde döndürmek. Front'un tersi de budur. Bunları neden öğretiyorum size? Bir kısmın bir kısmından sonra bunlar çok işimize yarayacak. Bu algoritmalı şeyleri size anlatacağım. Öyle de yapacağız. Şimdi e, front tersi de söylemiştim. Bakın U yazıyorsa şöyle yapacaksınız. Eğer U üzerinde nokta yazıyorsa da şöyle yapıyorsunuz. Bu da bir algoritma. Sonra bakın down var. Bu da altı şöyle sağa çevirmek. Down ters yazıyorsa şöyle yapıyorsunuz. Sonra be, sonra back'e geldik. Back biraz daha karışık. Ben küpü böyle tutuyorum ya yeşil yönde. Şimdi küpün tersine böyle küpün bu kısmını böyle saat yönünde çevirmek. Back tersi de böyle. Sonra algoritmalarımız bu kadardı. Tekrar edelim. Right, right ters, left, left ters, sonra front, front, front ters, sonra up, up ters, sonra down, down ters, sonra back, back ters, böyle. Şimdi küp çözmeye geçelim. Ben şimdi küpü bozuyorum. Siz bir şey yapıyorum zannetmeyin. Şu an küpü bozuyorum. Şu an bozuyorum iyice. Elime ne geliyorsa Allah ne verdiyse yapıyorum.
Tamam, şimdi küpümüzü bozduk. Şimdi ilk aşamamıza geçiyorum. Bir saniye, çekiyor mu? Bakın ilk aşamamıza geçiyorum. İlk önce beyaz, sarı kısmı arıyorum. Bakın burada sarı nokta varmış değil mi? Etrafına bir papatya yapmaya çalışacağız. Şimdi baktım burada bir parça var. Bunu şöyle getirip şöyle yapıp şöyle yapsam bakın bu buraya gelmiş olur. Fakat zaten ben buraya yerleştirecektim. Bura kendiliğinden oluşmuş. O yüzden burayı şöyle alıyorum ve sonra da böyle yukarı getiriyorum. Bakın papatya olmasına çok az kaldı. Şimdi bakıyorum neredeymiş diğer parçamız. Arıyorum. Diğer parçamız da şuradaymış. Bakın bunu buraya getirince şimdi böyle olursa hepsi gidiyor. O yüzden şöyle yapmamız lazım. Bakın şöyle right ters yapınca sonra da şöyle yapınca ortadan öyle getirince bunu da böyle yapınca oluyor. Bakın papatyamız hazır değil mi? Şimdi bakın bu ee, kırmızı beyazmış. Baktım, aa kırmızı nokta buradaymış. Kırmızı beyaz da buna denk geldi. Ne yapıyorum? İki tane front yapıp böyle getiriyorum. Sonra baktım burada turuncu varmış. Turuncuyu böyle getirdim. Sonra da şöyle iki kere aynı şekilde front yaptım. Sonra bakın bu da maviydi. Kendiliğinden oluşmuş. Şöyle iki kere front yaptım. Yeşile bakalım. Yeşil de böyle getirdik. Ve iki kere front yapınca bakın altta bir artımız oluşuyor. Gördünüz mü? Ve aynı zamanda buralarda birbirine oluyor, böyle denk geliyor gördüğünüz gibi. Sonra şimdi yapmam gereken köşe parçalarının bir yerlerine getirmek. Şimdi köşe parçaları için baktım beyaz, kırmızı, maviymiş. Bak, mavi burada, beyaz da orada, kırmızı da burada. Şimdi bakın bununla aynı alta getirince şöyle bir tane right ters yapıp e, down ters yapınca böyle yerine oturuyor. Bakın olmuş gözüküyor şu an. Sonra geldim. Bakın burada da bir rengimiz varmış. Bunu şöyle getirdim. Sonra baktım. Bu buranın parçasıymış gördüğünüz gibi. Sonra bunu da aldım. Şöyle getirdim. Bu da oldu. Sonra bakın burada bir parça var ama tam yerine oturmadığı için aşağı sola yukarı sağ yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi aşağı sola yukarı sağ ile oldu. Bir tek bura kaldı. Burayı da yapalım.
Ve bakın ilk katman bitti. Bakın şuralar, bakın şuralar full. Şuralar full oldu şu an. Bakın ilk katman oldu. Tamam mı? Şimdi ilk katmanı yaptıktan sonra küpü biz şöyle tutuyorduk ya. Şöyle tutuyorduk ya. Şimdi bunu alta çeviriyoruz. Ve şimdi artık algoritmalar kısmına geçiyoruz. Benim size öğrettiğim algoritmalar var ya. Şimdi onları kullanacağız. Şimdi bir saniye ben algoritma şeyini çıkarıyorum. Sonra size göstereceğim. Bakın şimdi. Ee, şimdi bakın. Burada sarı parçaların olmaması gerekiyor. Bakın burası maviymiş değil mi? Maviyle eşleştirsem daha güzel olur. Şurası mavi. Bakın maviyle eşleştirdim. Baktım yukarısında turuncu var. O zaman bakın turuncuyu şu kısma getirmem gerekiyor. Maviyle de böyle eşleşiyor değil mi? Ama bunu yapmam için bir tane metot uygulamam gerekiyor. O metodu da şöyle. Bakın gösteriyorum. O metot up ters, sonra left ters, sonra up, sonra bakıyorum left, up, front, up ters, front ters. Bakın gördünüz mü, bu parça yerine oturdu. Şimdi baktım. Aa, benim şansıma tekte olmuş. Bakın ikinci katman da tekrarlandı. Şimdi size bir, bir olasılık göstereyim. Bakın diyelim şimdi bir tane de bak turuncu gördünüz. Şurada pardon. Diyelim turuncu gördünüz ama burayla eşleşmesi gerekiyor. Ne yapacağınızı söylüyorum. Arkadaşlar e, bunu böyle yapmanız gerekiyor. Bunu böyle buraya getirmeniz gerekiyor ama bunun da bir algoritması var. Onu da algoritmayı size okuyorum. Up, right, up ters, right ters, up ters, front ters, up front. Arkadaşlar böylece ikinci katmanı da şey yapmış olduk. Fakat şimdi size bir olasılık göstereceğim. Bir tane parçamız, bakın bir tane parçamız diyelim mavi şurada, turuncu da şurada. Öyle olanlar da vardır. Öyle bir olasılık var ama nadir bir olasılıktır o da. Şimdi onu nasıl halletmeniz gerektiğini söyleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar bakın bunu bakın diyelim burada bir sarı var değil mi? Ama bunlar yanlış yerine oturmuş. Yine e, baktım sağda olmamış. O yüzden sağ algoritmasını uyguluyorum. Bu buraya girerse, bu oraya girerse bu da buradan bir yere gidecektir. O yüzden sonra da o gelen yerde tekrar algoritmayı yapıp düzgün yerine oturtunca işimiz halloluyor. Şimdi geldik üçüncü katmanın yapımına arkadaşlar. Şimdi onun için bakın ilk önce şurada bir benim şu sarılarda bir artı oluşturmam gerekiyor. Size üç tane olasılık söyleyeceğim. Biri sadece burada nokta olacak. Nokta olacak. Bakın şu köşelere bakmayın. Sadece şu, şu parçalara bakın. Bir de şu parçaya bakın. Diyelim bakın şurada nokta var. Nokta daha nadir bir olasılıktır. Şu nokta gelirse yani ben söyleyeceğim. Fakat şimdi gelelim. Bakın J'ye. Küçük J diye bir şey var. Bakın J'nin küçük J gibi hayal edin. Bakın küçük bir J var gibi gözüksün sizin gözünüzde. Küçük bir J var diye düşünün onu. Sonra bakın o J'de yapmanız gereken algoritmayı söylüyorum. Bakın J algoritması şu. Front, up, right, up ters, right ters, front terstir. Şimdi bir de şöyle bir olasılık var. Çizgi diye bir olasılık. Şöyle ortadan şöyle bir çizgi var diye düşünün. Öyle bir olasılık var ama bana o olasılık gelmedi. Şimdi onda ne yapıyoruz? Söyleyeyim. Onda da şu algoritmayı uyguluyoruz. Front, right, up, right ters, up ters, front ters. Bu algoritmayı uygulayınca yine artı oluyor. Fakat noktaya gelelim. Noktada da şöyle, nokta daha nadir bir olasılık. Nokta gelince şey yapmanız gerekiyor. Bakın şey J veya çizgiyi uygulayıp sonra G, J veya çizgiyi uygulayınca ya, ya çizgi geliyor tekrar ya da J geliyor. Sonra da siz de o algoritmayı uygulayınca bakın şurada bir artı oluşuyor. Ben de şimdi J'yi yapıyorum. J, J için söylüyorum. Bakın J'yi şöyle tutacaksınız, tamam mı? Yani J şöyle olacak. Bakın J şöyle olacak. Şöyle olursa, şöyle olursa veya şöyle olursa bu metot biz yani bu algoritma işimize yaramaz. O yüzden bu algoritmayı uyguluyorum. Fakat bu şekilde tutarak değil, bu şekilde tutarak. Yani e, yukarıda olacak J. Yukarıda gösteremiyorum ben size. Şimdi yapıyorum algoritmayı. Front. Bakın front. Sonra bakıyorum. Up. Right.
Up ters, right ters, right ters, front ters. Bakın burada bir artı oluştu. Gördünüz mü? Üçüncü katman da yavaş yavaş oluyor ama tebrikler buraya kadar gelebilirsiniz. Çünkü çok başarılı bir yere geldik. Artık işler daha da kolaylaştı. Bakın aslında her yer kolay. Baktım. Şimdi burada artı oluşmuş. Bakıyorum. Aa baktım bak. Burası böyle eşleşmiş değil mi? Mavi ile sarı eşleşmiş. Bakıyorum yanına kırmızı ile eşleşmemiş. Bakıyorum turuncu ile eşleşmemiş. Bu durumda böyle bir tane daha çevirdim. Baktım. Şöyle hiçbiriyle eşleşmemiş. Şöyle çevirdim. Baktım sadece kırmızı olmuş. Şöyle yaptım. Bakın e, şey olmuş mesela. Arkadaşlar. Şey olmuş bakın. Şurada e, yeşille bakın yeşil şurada ve turuncu da olmuş. Bunda ne yapmamız gerekiyor söyleyeyim mi? Arkadaşlar şimdi bu bunu böyle alıyoruz. Sonra bunu da böyle alıyoruz. Yani yeşil şurada, turuncu şurada olacak şekilde. Diğer renkler gelirse de anlattığım şekilde yapacaksınız. Sonra şöyle bir algoritma var. Adı kenar. Right, up, right ters, up, right. İki tane up, right ters, up. Bunu uyguladığınızda bakın buraların hepsi şu olacak. Göstereyim size. Hemen o algoritmayı tekrar uyguluyorum. Right, up, right ters, up, right, up, up, up yani iki tane up. Sonra right ters ve up. Bakın gördüğünüz gibi bütün şeyler kendi renklerine oluştu böyle. Oturdu. Bakın kırmızı olmuş. Sonra mavi olmuş. Turuncu olmuş. Yeşil olmuş. Şimdi birkaç tane daha olasılık göstereceğim. Diyelim bakın burada yeşil olmuş ama arkasında şey olmuş. Bakın mavi olmuş. Bunda yapmanız gereken şey yine kenar şeyini uygulayıp sonra olmazsa tekrar uygulayacaksınız arkadaşlar. Uygulayacaksınız olmazsa. Birkaç kere yapmanız gerekebilir. Ama bakın diyelim şimdi şöyle oldu. Yine kırmızıyla bakalım turuncu eşleşti. Rastgele tutup böyle kenar algoritmasını uygulayacaksınız. Sonra ama şöyle çok hata yapanlar var. Bakın şimdi mavi ile kırmızı olmuş. Siz böyle yapmayın yani mavi olup kırmızı da olmuş şekilde yapmayın. Şurayı turuncu olmamış hayal edin. Şurayı mavi olmuş, kırmızı olmuş. Bu şekilde tutarsanız algoritma işinize yarar. Şimdi bu olasılıklardan da kurtulduktan sonra şimdi tek bir şeyimiz kaldı. Artık küp çözüldü de diyebiliriz. Baktım. Şu şöyle bir baktım. Arkadaşlar böyle hiç bu parçalar yerlerine oturmamış değil mi? Yapacağımız şey şu.
Böyle rastgele tutup benim vereceğim algoritmayı uygulamaktır arkadaşlar. Size bir olasılık daha söyleyeyim. Diyelim bura geldi. Yani bura diyelim şöyle e, şurası kırmızı olarak düşünün. Şurası yeşil. Şurası da sarı olduğunu düşünün. Tamam mı? Ya pardon, yanlış söyledim. Şurası kırmızı, şurası yeşil, şurada sarı olduğunu düşünün. Bakın yeşil, sarı, kırmızı olduğunu düşünün. Öyle bir şöyle döndürseydiniz olurdu böyle. Kendi şeyine otururdu değil mi? Ama bizimkinde olmuyor. Olsaydı, bakın bu olsaydı böyle tutup yine benim vereceğim algoritmayı uygulayarak tamamını böyle şey yapıp köşeleri döndürerek şey yapabilirsiniz. Ama ben size şimdi bir tane algoritma vereceğim. O algoritmayı da uygulayarak benim dediklerimi yapabileceksiniz. Algoritma da şöyle. Bakın. Up, right, up ters, left ters, up, right ters, up ters, left ters. Baktım. Bakın bu olmuş mesela. Şöyle hayalice döndürdüğümüzü düşünelim. Bakın şurayı. Şöyle döndürünce bakın burası oldu değil mi? Şimdi bunu döndürmeyelim. Sonra bu tarafı tutarak aynı algoritmayı tekrar uyguluyoruz. Şimdi uyguluyorum algoritmayı. Köşe algoritması. Şimdi up, right, up ters, left ters, up, right ters, up ters, left ters. Bakın bütün köşeler birbirine uymuş mu? Uymamış. Tekrar yapıyoruz. Bakın bura uymuş ya. Bu tarafı tutarak tekrar uyguluyoruz algoritmamızı. Bakalım. Algoritma up, right, up ters, left ters, up, right ters, up ters, left ters. Baktım hepsi olmuş arkadaşlar. Bu köşeleri de artık döndüreceksiniz. Böyle döndürün. Yani küpe bir şey olmaz, merak etmeyin. Sizin küpünüz kalitesizse yapmayın. Kalite, kalitesizse şöyle diyelim benimki gibiyse öyle yapın. Ama kalitesizse aşağı sola yukarı sağ şeyinde yapabilirsiniz. Bakın karşınızda olmuş bir küp. Benim videomda neden o kadar hızlı yapabildiğimi de söyleyeyim. O fark başka bir metot olduğu için hızlıca yapabildim. Fakat bu başlangıç metodu olduğu için size böyle başlangıç şeyini öğrettim. Eğer videomu çok ilgi gösterirsiniz arkadaşlar, size o benim çözdüğüm metodu öğretmeden önce orta metot, sonra da benim çözdüğüm metodu öğreteceğim size. Hadi hepinize görüşürüz arkadaşlar. İşte karşınızda olmuş bir küp. Arkadaşlar inşallah çektiğim video kamera çekmiştir, yararlı olmuştur. Bu arada şey diyeceğim size, güzel bir like sayısı gelirse böyle videoya Şey videosu da, kalecilik videosu da çekeceğim. Aynı zam aynı zamanda ben Gençler Birliği'nin altyapısında da kalecilik mevkisinde oynuyorum. Kalecilik nasıl yapılır, tekniklerini, her şeyini size öğreteceğim. Böyle bölüm bölüm atacağım YouTube'a ama yirminin üzerinde bir like gelirse gerçekten güzel olur. O zaman hepinize görüşürüz diliyorum. Bay bay.